ألم هواها قبل الكل في رحلتنا أهل بروح تجود بنبض القلب وضاياها أبدا تنحل. ألم هواها قبل الكل في رحلتنا أهل.
Emeği geçen ve bu hayrı bu ülkeye bağışlayan Şişmanoğlu ailesine de çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Sadece ibadet yerlerimiz değil. Rahmetli Necip Fazıl'ın hani Sakarya şiirinde hani nerede çil çil kubbeler serpen ordu diye tanımladığı bu ifade esasında camilerin, kubbelerin, kadim medeniyetin, o ulu medeniyetimizin aynı zamanda mimari şaheser, şaheserlerinin de ortaya konulduğu bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Kalbimizin her zaman titrediği, en güzel manevi duyguları yürekten hissettiğimiz, toplandığımız ve bunu birlikte paylaştığımız ibadet yerimiz ama aynı zamanda rahmetli Necip Fazıl'ın dediği gibi medeniyetimizin de bir yansıması. Yani bu medeniyet genişledikçe bu medeniyetin emaresi olarak camiler yapmış atalarımız. Gittiği her yerde cami yapmış. Simgesi o, medeniyetin simgesi cami. Türk milletinin, bu milletin, Osmanlı'nın, atalarımızın medeniyetinin simgesi cami. Onun için diyor çil çil kubbeler serpen ordu. Gittiği her yerde imza atıyor, camiyle imza atıyor. Camiyle konuşuyor. Suriye'den orada yaşanan kargaşa ve savaş nedeniyle kaçmak durumunda, hayatını kurtarmak zorunda olan insanların sığınağı olan Türkiye, bu insanlara biliyorsun sonuna kadar kucağını açtı. Ve bugüne kadar da beş buçuk milyar dolar yardım yaptık. Suriyeli kardeşlerimiz huzur içerisinde her türlü ihtiyaçları karşılanarak hayatlarını idame ettiriyorlar. Dünyanın yaptığı yardım da ne kadar biliyor musunuz şu ana kadar? iki yüz elli milyon dolar. Yani Suriyeli mülteciler için dünyanın gönderdiği, Türkiye hariç dünyanın kalan ülkelerine gönderdiği yardım da iki yüz elli milyon dolar civarında. beş buçuk milyar dolar bir tarafta, iki milyon kişiye beş buçuk milyar dolar şu ana kadar yapılan harcama Türkiye tarafından bu milletin Vatandaşları tarafından dünyanın kalanının da yaptığı yardım iki yüz elli milyon dolar. Bu milletin en güzel özelliklerinden bir tanesi merhamet ve ona bağlı yardım. Kendisinde yoksa bile olanı paylaşma alışkanlığı, hasleti son derece önemli. Genetik yapımızda var. Bu milletin genetik yapısında var. O karara parmak kaldıran parlamento üyeleri bu konuyu ne kadar biliyorlar, ne kadar hakimler? Bu konuda bir bilimsel araştırmanın sonucunda ortaya çıkmış bir kabulleri var mı? İnanın hiçbir tanesi zerre kadar bir bilgiye sahip değil. En ufak bir bilgileri yok. bin dokuz yüz on beşte yaşanan o olaylarla ilgili gerçek anlamda gerçeğin tespiti çerçevesinde zerre kadar en ufak bir bilgileri yok. Hiçbirisinin. Çünkü böyle bir olayın araştırılması elbette bir uzmanlık gerektirir. Ciddi bir uzmanlık gerektirir. İhtisas gerektirir. O parlamenterlerin bu konuda yetkin olduklarını düşünmüyoruz. Hiçbir bilgileri olmadığı halde, o konuda kendilerinin de araştırma yapma imkanları olmadığı halde karar veriyorlar. Çok önemli karar veriyorlar. Bir milleti suçluyorlar. Türk milletini suçluyorlar. Kararlar bilimsel bir araştırmanın sonucunda verilen bir karar değildir. Kalkan eller onun için kalkmamıştır. Kalkan eller Türkiye'ye yöneliktir, İslam'a yöneliktir. Bu topraklarda Müslümanlar yaşadığı içindir. Başka bir ülke olsaydı kesinlikle bu ya da buna benzer bir karar çıkmazdı Avrupa Parlamentosu'ndan. Bunu biliyoruz. O nedenle yok hükmündedir diyoruz. Kabul etmiyoruz, reddediyoruz. O da bir mücadelenin bir parçası esasında. Bu dine karşı, bu dinin savunucusu olan bu millete karşı bir saldırıdır. Onun bir aracıdır. Bunu, bunu biliyoruz. İstedikleri kadar başka şey söylesinler. Ne söylerse söylesinler. Bugün Avrupa medeniyeti, tırnak içerisinde Avrupa medeniyetinin milyonlarca insanın kanı üzerinde kurulduğunu biliyoruz. Hindistan'dan, Cezayir'den, Afrika'dan, Asya'dan, Kuzey Afrika'dan, Balkanlardan, Orta Doğu'dan, o oralarda yaşayan milyonlarca insanın kanı üzerine inşa edildiğini ve o refahın bunun üzerinden yürütüldüğünü, sağlandığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama onların hiçbir tanesi gündeme gelmez. Çünkü mesele gerçekten bir haksızlığın tespiti ortadan kaldırılması değil. Mesele İslam'a saldırılması, Müslümanlara saldırılması ve onun savunucusu olan bu topraklara, bu medeniyete, bu insanlara saldırılması. Biliyoruz. İstediğinizi yapın. Bakın bu cami Giresun'dan, Tirebolu'dan sesleniyoruz. Bu cami bir talep üzerine gerçekleştirildi. Cemaat olmasaydı böyle bir cami yapılabilir miydi? Talep eden olmasa böyle bir şey yapılabilir miydi? İstediğiniz kadar çırpının, ne yaparsanız yapın. Bu ses, bu ışık yükselmeye devam edecek. Allah'ın izniyle bu ışığın önünü hiç kimse kesemez. Çünkü onun sahibi bellidir. O yüzden ne yaparsa yapsınlar Allah nurunu tamamlayacaktır. Kimsenin engelleme gücü yetmez. Bu sürecin tamamlanmasında görev verilenler, görev alanlar, katkı sağlayanlara ne mutlu.
Sayın Müftüm, buyurun efendim. Sayın Müftüm, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım rahmet kapılarını açsın inşallah. Takva mescidi eylesin mescidimizi. Hayırlı olsun.
Evet hocam, hayırlara vesile olur inşallah. Evet, buyurun efendim.
Yani insanlar aslında hemen çocuklar birbirlerine top takarlar, şey yaparlar.
Değerlendirelim diyelim. Leğen çekimi değil mi? Leğen. Bayanlar ve baylar için. Tam şeye kadar geliyor mu? Uca kadar, uca kadar geliyor. Kapalı
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım biz kısık sesle minarelerimizi cansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü ya çobansız bırakma Allah'ım. Gidelim hasma karşı koymasını bizi cansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahramansız kalan yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan şu yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Devlet büyüklerimize hayırlı işlerinde başarılar nasip et Allah'ım. Ülkemize dirlik, güzellik, birlik, beraberlik ver Allah'ım. Gençlerimize başarılar nasip et Allah'ım. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Bu eserimizin de hayırlı hizmetlerde bulunmasını nasip et Allah'ım. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şu ortadaki mi arkadaşlar?
Efendim abla.
Ya Allah, bismillah.
Geçecek.
Buradan, biraz daha mı? Şuradan. Gözümüzü.
Çek bakalım, çek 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 çek, devam et devam et.
Devam ediyor mu? Ha.
Tam tam gönye gönye yap gönye.
Dur, dur dediğin zaman duralım. Öyle mi, tamam mı?
Az daha tam gönye nasıl olacak?
Hangi yön? Ha, tamam.
Gönye dokun verdi ki. Bir de şunu yap madem yap.
Tamam, yapacak bir şey yok. Bayağı büyük bir şey. İç şeyleri var mı? İç görüntü yani.
İç görüntüleri yok.
Yok.
Elimizde onlar yok ama hepsi üst sınıf yapılmış.
Fazla da şey yapmayalım arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Niye öyle moralin bozuk? Bak senin ismin ne? Muhammed Enes'in.
Biliyor biliyor ya.
Sağ.
Yunus'a dokunmayın. Yoksa hiç kimse dokunmasın.
Var bir şey.
Oo, çok güzel. Bu bayrak, bayrak bu. Bayrağımız değil mi?
Hayır, bu bayrak değil, bu Türklerin şapkası.
Neyin şapkası? Ha, Türklerin şapkası.
Ha, Türklerin şapkası.
Ha.
Oluyor ya. Ben bunu omuzlarına takıyorum.
Ha, çok güzel.
Ha.
Tebrik ederim. Başka var mı? Bir tane mi yaptın? Bu nedir? Robot mu?
Robot.
Robot. Robot. Hangisi? Bu başa geçiren şapka değil mi? Bu elde sallanan şey mi? Öyle bir şey de bayrak gibi. Flama. Asker selam ver bakalım. Olur olur olur. Olur. Subay olur. Subay olur. Subay olur. Olursun olursun. Selam bilmiyor musun? Hani hiç resimde falan görmedin mi? Şöyle tanışalım. Hatice mi? Bak bu ablam teyzem. Memnun oldum. Ben de öğrettim. Öyle mi? Ha, ha öyle mi?
Her fısıltıyı duyar. Keskin sivri dişlerim, küçük bir vücudum var. Keskin sivri dişlerim, küçük bir vücudum var.
Abdullah sen şarkı söylemesini bilmiyor musun? Öyle mi? Yukarıda sınıflar. Ha, tamam. Hepsi aynı değil mi? Sınıflar. Altı yaş. Okul öncesi kadar. Okul öncesi de burada değil mi? Okul öncesi. Ha, ha, uygulama, ha, uygulama sınıfı. Evet. Ya Allah.
Sayın Bakan.
Burası böyle
Konferans salonu, toplantı salonu.
yüz
yüz yirmi kişi, sandalyede iki yüz elli kişi. Sandalyeleri olursa sırf oturma. Eksiğimiz var, toplantı salonumuz yok.
yüz kırk kişi masalı.
Grup toplantıları çok rahat yapılabilir.
Evet. Özel sınıfları yani vatandaş da gelsin kalsın herkes. Kalsın. Hadi herkes dolsun, hotel dolsun.
Şeyde reklam açısından da iyi olur size.
Yataklar falan
Sayın Bakan.
Böyle. Bir de suların şeyi.
Bize uymadı. Çünkü arabanın sesine bir yalıtım veriyor. Arkadaşlar Ama şu perdeleri daha
Sessizlik çökünce belli olur. Konuşuyoruz, konuşuyor değil mi? Karam.
Karamanlar değil mi? Yok. Yok. Ama Karamanlar ya.